Evet arkadaşlar, bugün böyle bir oyun oynayacağız. Bu oyunun ismi ne diyorsanız Jump yazın, çıkar. Bakın, ilk olanına tıklayın. Oradan çıkar. Neyse, burada zıplıyorsunuz. Buradan brainrot alıyorsunuz ama bu şey değil. Robux'lu değil. Bu kendiniz şey yapabiliyorsunuz. Geçebiliyorsunuz içinden. Mesela şuradaki Gold Espresso Signora'yı alalım hemen. Mesela şöyle. <laughs> Matematik hoca. Fen bilimleri hocaya güzel bir tarif hazırlıyoruz. Buraya koyalım. Tamam. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Please me, I need this. My mom kind of this. Şimdi buradan birazcık yükseltelim. Yükselttiğinizde şeyiniz de yükseliyor. Zıplamanız. Böylece matematik hocaya yaptım. Allah, nasıl geçtim? 7K Girafa Celeste'yi alıyorum. 7K Girafa Celeste'yi alıyorum arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bana yardım edersiniz ve teşekkürler. Siz kanala abone olup like attığınız için başardım. Evet, başardım. 50 milyon ne abla? Ablacığım, anlatır mısın? <laughs> Tabii efendim. Tabii tabii. Neyse. Gel gelme. Nokta. Gelme abicim. Bu arada cumartesi günü video çekeceğim ama bazen unuttuğum için bana hatırlatmayı unutmayın. Ne alalım chat? Bugün şey oynayacağız. Rivals oynayacağız. Rivals güzel. Ben oynuyorum. İsterseniz rakiplerden şey arkadaş olup şey 2 vs 2 yaparız. Kuzenim de var. Kuzenim de oynuyor. Hatta şimdi ona geçelim. Oyunun ismi böyle işte. Şimdi Rivals'a gidiyoruz. Ben dün saçımı kestirdim. Vallahi beğendim. <laughs> Adam nasıl yaptıysa vallahi ben çok oldu.
Bu arada level 70 yapmadım. Sniper var. Güzel, fakir değiliz. Biz fakir değiliz. Yumruk da var. Bakın. Sniper var. Hançenler var. Bu değişmiş mi? Tamam. Hop hop. Bu değişmiş. Bu şey bornoz da vardı. Neyse ki sniper. Adım Bekir. Yoksa 7 tane kazancı yoktur. Benim 18 kazancım var. Öyle sayalım. Çünkü ben kaybettim. Adamlar öldü. Ben çok iyi sniper. Gördüğünüz gibi. Eğer beni izliyorsan şu an ölmüşsündür. Hadi hop izledim. İyi. Sniper ben dün aldım. Birazcık kolaydı. Gördünüz mü? Kafa headshot. Ben otomatik vurma var yani. Hacker değilim. Buna basmıyorum. Mesela. Çünkü oyun bana öyle vermiş. Ben de bilmiyorum. Sonra kuzenim söyledi. Nasıl ya? Nasıl oluyor? Dedi. Bu arada kuzenim 11 yaşında. Yani küçük sanmayın. Bilen söylesin. Hop hop. Şimdi sniper gücümüz gelsin. Gördünüz değil mi? Ben fakir değilim. Ben 120 levelli adamları yendim. Birinci olarak bunu sayalım. Kendim ateş ettim. Yani otomatik ateş ettim. Yapmadım. Ama bandaj yapmıştım.
Hemencik, hemencik, hemen. Merhabalar, benim adım Ömer Kaya. Sniper. Ya burada sprey mi oynayayım, tüfek mi oynayayım? Tüfek oynayayım hadi. Hadi değiş. Vallahi değişiklik yap. Ben öyle adamları bazen çok öldürüyorum. Şu şey özelliği var yani. İyi. Adam 150 vurmuş bana. Bir katana. Üf. Üf abicim. Üf. Bak kafadan kafadan. I am not hacker. Mesela ben bir hacker'ı yendim. Adam ışınlandı. Ben de bir bıçak yaptım. Bak şimdi burada katana alıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. En yakın olan bu ya. Hani. Adam hacker çıktı. Yemin ederim. Tam bunu alıyorsunuz. İyi. Bak şimdi böyle hareket yapıp. Hop. Yine öyle yapıyorsunuz. Uy! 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 Es çelis mayonez fotosentez çömez. Abicim çömezsin. İyi. Nasıl bir? Bu sislerden dolayı. Oo, vuruyor da. Abi gel. Ya. Oh. Bak yine yapıyor. Ya. İyi ki ben de vurmamışım. Senin ben yapacağın işine. Puh. Abicim neden öyle yapıyorsun? Ama çok ayıp ya. Hop. Oy. Oy. Ayıp.
Hı. Hı. Böyle yeniliyor. Neyse. FB YouTuber benim ismim. Bak, değiştirdim. Uy. Yes. Vuramadı. Trick shot. We can beat. We can beat. Bazen İngilizce. Alışkın. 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 Var ya, sniper'la vursam var ya, ölmüştü adam. Kokoreç. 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 İyi. Öldü. Uy, oy, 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 oy. Öyle mi? Bak şimdi adamı katanayla öldürmez mi? Ha, bunun olmuyor. Lan adam nerede? Adam nerede? Soru cevap bir abi. Abi korktun mu sen? Ah! Ah! Abi sorry bu sefer. Arena değil abla. Puh. Ha, dur. RPG mi alsam, yok. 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 Eh. Eh, eh. Başka. Adam yenilirse var ya çok güçlü. 1-0 S çerez mayonez fotosentez çerez. Adam kolay.
Hayır. Üf. Ha, orada. Hayır, ben senin bandajına artık başlayacağım. Böyle, böyle, böyle hareket. Böyle. Bak, bak, bak. Ya bandajına başlayacağım. Ya havle ve la kuvvet. Uy. Al işte, bandajına başlayacağım. S, teres, mayonez. Patates. Çömez. Çömezsin abicim. Canım abicim. Sen 90 renk, 96 renk olduğuna göre abicim. Sen benim büyüksün. Oy. Yenilsem göreceğim sözünü. Tamam tamam, sen istedin. Sen abicim istedin. Tamam. Al. Al, ben seni başlayacağım. Kalp ötüyor kalp. Pardon da. Hop. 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 Oy, 48 vurduğuma göre 102 canı kalmış. Üf. Bir 50 50. Bir de tüfek.
Bak görüyor musun? Adamı üzdü. Anca izle. Hadi ya. Ya adamın da katanası var. O zaman. 325 buçuk vurmuşum, bir de 70 vurmuşum. Galiba 70. Aa! Sen ne yapıyorsun abicim? Şaka. Ben bu abiyi yenme ihtimalim yok. Bak şimdi. Ne demişler? Adamın kafanasını Anladım. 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 He he. Yok he. Oğlum olabilir aslında. Yo, kedi sonuçta değil ki. Ha, ismi Goat. Değil mi? Adam ne ara bu? Nay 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 ho. Ho. Ho hay. Hop. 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 Hop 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 hop. Bak gördün mü? Yanımda bilgisayar var. Şu anda dayımın odasında olmaz da. Çünkü sessiz olsun.
Ben kazanayım, sen yenil. Anlaştık. Bak şimdi nasıl bir gülüş. Bak nasıl bir gülüş. Hayat şaşırtır. Her zaman. Gittim ben giderken umudum kalmamışken bir güneş parlar var. Uy, ilk defa böyle bir şey yaptım. Adamın galiba interneti. Gel abi. Gel. Gel. Oo, 71. Kavşağına başlıyor. Ya Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce Bismillah dedim. Bismillah değil. Ben eskiden öyle diyordum. Şimdi öyle. Yani yeni yeni değil de. E işte bir iki ay önce. Hep adamların yaptığı şeyi yapacağım. Bas. Hadi senin bak. Oy. Adamın ağzını burnunu kırdım şimdi. Onu söyleyeyim. Adam nasıl vuruyor? Bekleyelim hemen. Birazdan ölür. <laughs> Ölür. Bununla öldürürüm adamı. Bak o kadar. Bak şimdi. Sanki bahanıyormuş gibi.
Ben senin benim varsa var, adam yenilirse vallahi çok komik olacak. Çünkü bu seçti adam bunu seçti. İyi. Ya. Düşerim. Bak. Let's dance. Bak şimdi ne yapacağım? Çok komik bir şey. Hem arkasını koruyor bu şey. Şu isyan kalkanı. İsyan kalkanı mı neyse ne. Hatırlamıyorum pek. Son maçımız hadi. Hadi bundan sonra bitiriyorum. Yenersem bitiriyorum. Hadi bay bay. Careless de değil. Bak bunu açalım. O ne? İlk defa gördüm bu şeyi. Bu ne? Ne? Ne diyor lan? Heh. Ponçikici. Abi ya a. Şu tüfeği alsam. Al. Neyse.